Hocaya yönelik büyük sevgi var.
Tabii yani e,
Oynattığı futbol beğenildi. Batshuayi de gollerini attı hocam. Daha ne olsun?
şimdi, şimdi <laughs> Sergen Hoca ile beraber geçen sene, yani bu sene Trabzon'un yaptığı gibi ortalığı silip süpüren Beşiktaş. Üstelik kadrosunu kuvvetlendirip Şampiyonlar Ligi'nde de bir hedefi olan Beşiktaş. Sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki büyük hayal kırıklığı, ardından gelen e, hastalıklar, sakatlıklar, bir türlü toparlanamayan Beşiktaş, geçen senenin kahraman teknik direktörü Sergen Yalçın'la yollar ayrılıyor. Aynı şekilde Önder Karaveli Hoca geliyor. Önder Karaveli Hoca'yla e, başlanıyor. Yanılmıyorsam ilk üç dört hafta yani Valerien Ismael'e düzülen övgülerin hepsi Önder Karaveli Hoca'ya da yapıldı. Yani işte aranılan kan genç hocamız, işte sistem, hocalar, teknik, işte oyuncularla konuşuyor.
Evet. Altyapıdan oyuncu çıkarıyor.
Tabii altyapıdan oyuncu, oyunculara değdiği belli. İşte Batshuayi ile atılan goller, yeniden attığı gollerle yani aynı şeyler konuşuluyor, ediliyor. Ondan sonra Süper Kupa kazanılıyor. Peşinden demeçler veriliyor. Sezon sonuna kadar hocamızla biz devam ediyoruz. Sonra e, iyi oynanıldığı halde kupadan elenme, iyi oynadığı halde, hak etmediği halde e, peşine e, ligde alınan şanssız beraberlikler. Bir anda e, yeni bir hoca, o milli takım arasında yeni bir hocayla anlaşılıyor. Valerien Ismael geliyor. E, Valerien Ismael e, futbol oynadığı dönemlerde büyük top, e, iyi futbolcuydu.
Tabii.
Bayern Münih'i var geçmişinde ki bu çok önemli, birçok futbolcunun göremediği yerler. Teknik adamlıkta da Lask Linz'de bayağı bir şey yapıyor. Oradan işte en son West Bromwich'ten ayrılıyor. Sonra Türkiye'ye geliyor. Bir tercihtir. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş takımının tercihidir.
Sistemiyle geliyor bir de hocam.
Geldi. İmza atıldı. Valerien Ismael bir başladı. Doğru. Beşiktaş takımı e, oynadığı çıktığı iki maçta biri Trabzon deplasmanı ki berabere kaldı. Biri işte bu son oynadığımız maç, kazanılan maç, Alanya maçı.
Alanya. Alanya maçı.
Ve gene övgüler devam ediyor. Beşiktaş takımında hocam buradaki hemen hemen herkes aynı oyuncularla sahaya çıkar. Ben öyle düşünüyorum. Yani baktığımız zaman defans bir sistemi değiştirdi. Üçlü ama dörtlü yapsa çıkaracağınız kadro bu üçlü sistemin hemen hemen aynısıdır. Yani forvette Batshuayi var. Ghezzal'ı herkes oynuyor. Batshuayi'si var. İşte tek sırayı kullandı iki haftadır. Belki biraz onda verim alamadı. İşte göbekte Joseph'ı zaten aracı oynatıyor. Can tercihiydi. Rosier'le Rıdvan'ı da gene herkes oynatıyor. Yani baktığımız zaman Beşiktaş'taki oyuncular, biz sezon başından beri söylüyoruz. Bu Şampiyonlar Ligi için hazırlanmış bir kadro ve iyi bir kadro.
Valerien Ismael geldi, dokundu, bir sistemle oynatmaya başladı ki işte Montero ile Wellington devamlı tartışılan stoperlerdi ki onlar da iki haftadır esasında iyi niyetle ve iyi oynuyorlar sayılır. Yani geçtiğimiz maçlara baktığımız zaman Montero ile Şampiyonlar Ligi'ndeki atana baktığımız zaman iyi oynuyor sayılır. E bir sistemi oturtturuyor. İki maçta bir sistem oturtturamazsınız. Eğer oturtturdum derse, üstad derse o yalan söylüyordur. Elindeki oyuncuların doğru seçimiyle olan sistemlerdir. Eğer sistemleri uygulayan oyunculardır ve bu sistemi uygulayan oyuncular da elinizde mevcutsa ve iyi oyuncularsa ve sorumluluk alıyorlarsa siz her sistemi oynarsınız. Sadece üç dört üçü değil. Bu benim kendi futbol görüşüm. Çünkü bu sistemler futbolcuya dayalı sistemlerdir. Eğer siz sisteminiz var ama ona uygun oyuncunuz yoksa zaten bir işe yaramaz. Şu anda geldi. İşler iyi gidiyor. Tabii ki bir dokundu. Özellikle son maç Alanya maçı, Trabzon maçındaki mücadelesi ve oyunu oyunu domine etmesi, Alanya maçında Alanya gibi bir takımı domine etmesi. E, tabii ki Beşiktaş taraftarını heyecanlandırıyor. Sonuçta iyi ve e, mücadeleci bir oyun var. Savaşıyor. Her oyuncu sonuna kadar savaşıyor. Onu gördük bir kere. E, bu Beşiktaş için artılar. Valerien Ismael kalan altı maçta bu sistemle ve bu oyuncularla devam edecek. Ama bunun yanında Fenerbahçe için söylediğimiz şey geçerli. Şimdiden senenin yapılanmasını yapmak lazım. İşte bu sistemde Batshuayi bu kadroda olmayacak.
Neden hocam? Siz beğeniyordunuz.
Ben gene beğeniyorum. Ben keşke diyorum ki bak ben ben keşke şunu diyorum.
Kiralık da alabilirler mi onu o paraya bir de?
Batshuayi bir sene daha Beşiktaş'ta kalsın. Çünkü Batshuayi düşündüğün zaman hiç hiçbir hocanın vazgeçemeyeceği bir oyuncu gibi duruyor. Abi çok büyük Chelsea'leri falan değil mi? Chelsea vazgeçmiş ki devamlı yolluyor ama yani
Hoca ben çok isterim mesela. Trabzon, Trabzonspor'da Batshuayi'yi çok isterim ben. Bak.
Batshuayi'nin rakamları hazırsa onu da vereceğiz ekrana.
işte Batshuayi benim gözümde bir sene daha Türkiye'de Beşiktaş'ta devam etsin. Ben çok isterdim ama şu anda imkansız gibi duruyor.
Ceyhun hocam sen ister misin Batshuayi'yi?
Hem
Batshuayi istersin.
Ahmet hocam.
Evet isterim.
Kim istemez ya?
bir Cüneyt istemiyor.
Hangi hangi sistem hangi sistemde oynarsam oynayayım isterim.
Ama <laughs>
Buyurun, Batshuayi'nin oynadığı maçlar,
ama o paraları
Ya Batshuayi bugün hayır burun kı
attığı goller. İçinde derbiler yok, derbilerde golü yok Batshuayi'nin.
tamam kaç tane
İçinde Şampiyonlar Ligi de yok, Şampiyonlar Ligi'nde golü yok Batshuayi'nin.
ama işte zaten hani o kaçırdığı bak kaçırdığı gollerden dolayı zaten
Ziraat Türkiye Kupası da yok, orada da yok hocam. Bir de Süper Kupa finali var, orada da yok golü. Onun dışında şu anda on dört golle gol krallığı yarışmasında ikinci sırada.
kaç penaltı var? beş tane penaltısı var. Yine iyi on bir on iki gol de hani penaltı çıkarsa bile o da iyi.
İki, Batshuayi'nin gol attığı iki maçta onun golüyle Beşiktaş üç puan kazanmış.
ama ama sonunda hayır sonunda bir dağılımı var.
Karagümrük ve Gaziantep maçları.
Baktığın zaman maç başına kaç tane değişik takımı?
on dört gol atmış işte hocam.
İşte ekranda hocam, buyurun.
on tane değişik takımı.
Evet.
Yani bir maçta hep iki tane, iki tane, iki tane
Yani sonuçta
Ya ben golcüleri bilmiyorum.
atmamış.
Yanlış bakıyor da diyebilirsiniz. Kazandırdığı maçlara bakarım. Karagümrük ve Gaziantep olarak görüyorum. bir sıfır onun golleriyle bittiği için.
e sen yaptığı işle ölçüyorsun. Ben oyuncu kalitesi...
Yani Yeni Malatyaspor maçında iki gol atmış.
Hayır.
Yani nokta santrafor
E, üç gol var zaten. Bir de Yeni Malatya.
Yok yok.
skor yapması lazım diyor.
Burada buradaki olay da ne biliyor musunuz? Yani santraforu bir girdiği pozisyon ve yaptığı işle değerlendiriyorsun.
Evet.
Bir de oyundaki duruşu, kalitesi ve e, yani ne yaptığıyla değerlendiriyorsun.
Ne yaptığına, yani takım oynatıyor mu?
Şimdi baktığın zaman o kadar çok pozisyona girip kaçırıyorsa diyorsun ki problem var. Golcü değil diyorsun ama sonuçta bu pozisyona bir şekilde bu oyuncu giriyor.
Hocam Şampiyonlar Ligi için alıyorsun. beş maçta oynuyor. altı maçın beşinde golü yok.
E Beşiktaş Ama takımının altıma o sıralar düşün. Ajax maçında çıkan kadrosunu düşün. Bir şey söyleyeceğim.
Ama Batshuayi çok yüksek skorlara ulaşan bir oyuncu değil ki.
İşte yok yok. Ajax şuna şuna Ajax maçında Ajax
Daha farklı yani gittiği takımlarda çok büyük oyuncu.
Yok.
maçında
Evet.
Ama öyle çok skorer bir oyuncu hiçbir zaman
Marsilya dışında.
yok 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 yok.
olmadı ki Batshuayi. Müthiş bir oyuncu.
Ajax maçında çıkan kadrosunu düşün. Sporting Lisbon maçında çıkan kadrosunu düşün. Yani o kadroları da düşün bir anda. E bunu e, söylerken e, bir tane de sayılmayan golü vardı yanılmıyorsam. Yani hakem hatasıyla burada bizi kahrettiğimiz, beraber olduğumuz
Evet.
Hocam normalde bak çok kaliteli oyuncu.
kahrettiğimiz de golü var.
Bağlantı oyuncusu istediği gibi top kaybetmiyor
Hocam ben veri koydum yani. Batshuayi'yi seviyor sevmiyor
Tabii ya.
ya oyun içinde.
değilim yani.
Takım oynatıyor.
Esasında bir takım için senin yaptığın analiz de doğru. Yani diyorsun ki beni ilgilendiren derbi maçları golü yok. Şampiyonlar Ligi maçları golü yok.
Niye? Gördü çünkü Beşiktaş iyi oyuncuları.
Bu Süper Kupa finali golü yok. Yani hedef maçlardan bahsediyorum hocam.
Hep iyi gol atan skorer oyuncuları.
Ama ben senin gibi bakmıyorum bu olaya. Yani e, sonuçta herkes ister.
Saygı duyuyorum hocam yani.
Yani benim aldığım santrafor keşke senin söylediğin maçta değil, ligde oynadığı her maçta gol atsa veya kupalarda her maçta gol atsa.
Yani kabul edelim, sizler saha içinde oynadığınızda taraftar derbilerde
Ya sonuçta sonuçta şu var.
Tabii.
Avrupa'da attığın gollere daha çok bakar ligden.
Sonuçta şu var. Ben stoper, ben stoper oynadım.
Hedef maçlarda atılan goller önemlidir hocam.
Ben stoper oynadım. Batshuayi gibi bir santraforla karşılıklı oynamak istemem. Ölçüsü bu. Yani ben bununla santrafor yani karşılıklı oynamak istemem. Neden? Hareketli, kuvvetli, süratli.
Hocam ben santraforum. <laughs> Yani sen, bu oyuncu çok iyi oyuncu zaten hocam. Yani bak bana göre diyorum sana bak gol.
Yok biz şu anda hayır.
Biz skor olarak sen dediğin gibi tutulmaz.
Şimdi Mehmet Yılmaz Trabzonspor'da oynadığı için mesela
Ben isterim bunu kim istemez ya Trabzonspor alır.
Biz şu anda biz şu anda döndük.
Cornelius'u ver, Batshuayi'yi al deseler Trabzon'un başındasın.
Şimdi o daha farklı olur ama şu var.
Yok yok.
Batshuayi bak alırım, takımla değerlendiririm. Bu çok farklı bir oyuncu ya.
Ben şu anda biz şu anda Cüneyt'i ikna etmeye çalışıyoruz.
Yok.
Yani bırak. <laughs>
Ya Beşiktaş taraftarının yüzde yetmiş, yüzde seksenini Batshuayi'yi yeni sezonda takımda görmek
Ben yorum yapmıyorum.
Ya neyse sonuçta sene
istemez.
Hayır, ben de diyorum ki Trabzonspor, Fenerbahçe ve Galatasaray takımları da Batshuayi takımları görmek ister mi?
İster.
Santrafor'un yerine ama.
İster. Fenerbahçe ister.
Alternatif olarak değil.
Fenerbahçe'de santrafor kim var?
Hayır, bakın Beşiktaş
Serdar Dursun şu an iyi.
Bak bir şey bir şey söyleyeyim mi sana?
üç üç dört üç oynuyor. Hocam.
Fenerbahçe haydi haydi ister. Galatasaray'da kim var? Gomis var.
Evet.
Bence Gomis'i tamam es geçme.
Mustafa Muhammed var.
Kaç yaşında kaç yaşında Gomis?
E, Mustafa Muhammed var.
otuz altı.
otuz altı yaşında. Mustafa Muhammed çok iyi santrafor diyorsun.
Onu satacaklar.
Geldiğinden beri problemli. Bak çok iyi santrafor olduğu halde Galatasaray'a gelsin şey yok.
İlk sezonu iyiydi hocam ilk geldiğinde.
Gene Galatasaray'a katkısı çok fazla değil. E Galatasaray'da ister. Kim kaldı?
Trabzonspor'da çok iyi olur çünkü kenarlardan orta gelmiyor.
Trabzonspor. Trabzonspor'da Cornelius var.
Tam merkezden oynanan oyun, tam onun oyunu.